İspanya bir zamanlar dünyayı elinde tutuyordu. 16. yüzyılda dünyanın en büyük imparatorluğunun bayrağını dalgalandıran İngiltere değildi, İspanya'ydı. Tarihte ilk kez tek bir taç Avrupa'dan Afrika'ya, Amerika'dan Asya'ya uzanan küresel bir imparatorluğu yönetiyordu. O kadar geniş topraklara hükmediyorlardı ki insanlar İspanyol İmparatorluğu'nda güneş asla batmaz demeye başladılar. Bu ifade daha sonra İngilizler tarafından da kullanıldı. Ancak burada bir paradoks var. Dünyanın gördüğü en zengin imparatorluk kendi hazinesinin ağırlığı altında çöktü. Bunun bugün öneminin nedeni basit. Çünkü tıpkı İspanya gibi biz de ani para akışını gerçek zenginlikle karıştırıyoruz. Ve ardından gelen çöküş her zaman acımasız oluyor. İspanya 1492'den sonra yeni dünyaya adım attığında sonsuz bir ikramiye kazanmış gibi görünüyordu. Avrupa krallıklarının hayal bile edemeyeceği miktarda altın ve gümüş İspanyolların eline geçti. 1521'de Meksika'nın fethi Aztek İmparatorluğunu devirdi ve İspanya'ya Veracruz'taki zengin madenlere erişim sağladı. 10 yıl sonra Peru'nun fethi İnka İmparatorluğunu parçaladı ve Posi'daki Gümüş Dağı'nın kapılarını açtı. Bu maden o kadar büyüktü ki insanları yiyen dağ olarak adlandırılıyordu. Bir asırdan fazla bir süre boyunca Atlantik'i geçen hazine gemilerinin konveyör bandını besledi. 1500 ile 1650 yılları arasında İspanya tahmini 180 bin ton gümüş ve 2000 ton altın ithal etti. Bunu bir perspektife oturtmak gerekirse bu miktar önceki 1000 yıl boyunca tüm Avrupa'nın çıkardığı gümüşün toplamından daha fazladır. Bu hazine sadece Avrupa'yı yeniden şekillendirmekle kalmadı, tüm dünyayı yeniden şekillendirdi. İspanyol gemileri Sevilla ve Kades'ten doğuya Akdeniz'e, kuzeye Hollanda'ya ve batıya Pasifik'i geçerek Manila'ya külçe altın taşıdı. Manila'da gümüş, Çin ipeği ve porselenle takas edildi. Bu ilk gerçek küresel ekonominin doğuşuydu ve İspanya bu ekonominin merkezinde yer alıyordu. Bugünün Amerikalıları için şok edici bir gerçek var. İlk kalıcı İngiliz kolonisi olan Jamestown, 1607'de kurulduğunda hayatta kalmak için mücadele eden bir bataklıktan biraz daha fazlasıydı, ancak Mexico City'de o zamanlar üniversiteler, matbaalar ve katedraller vardı. Lima gelişen bir şehirdi.
1575 yılında İspanya tarafından kurulan Florida'daki St. Augustine, Jamestown'dan 40 yıl önce bugünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulan ilk kalıcı Avrupa yerleşim yeriydi. İspanya sadece önde değildi. İngiltere ve Fransa başarısız kolonilerle uğraşırken İspanya küresel altyapı inşa ediyordu. Yine de altın ve gümüş nehirleriyle beslenen bu imparatorluğun özü boştu. Çünkü İspanya hazineyle zenginlik kavramlarını karıştırıyordu. Gümüş gerçekti ancak onunla yaptıkları şey gücü zayıflığa dönüştürdü. İspanya'da fiyatlar patladı. 1500 ile 1600 yılları arasında enflasyon hızla arttı ve fiyatlar bir yüzyılda 4 katına çıktı. Sıradan İspanyollar ülkelerinin gümüş dağları üzerinde oturmasına rağmen ekmek ve giysi almakta zorlanmaya başladı. Neden? Çünkü para güvenilir olacak kadar kıt olduğunda değerini korur. Bir ekonomiye çok fazla altın akarsa satın alma gücü çöker. Ekmeğin bir sikkeye mal olduğu bir kasaba düşünün. Aniden 10 kat daha fazla para gelir ancak fırıncıların ve ekmeklerin sayısı aynı kalır. Fırıncılar insanların daha fazla paraya sahip olduğunu fark ederler ve daha fazla ücret alırlar. Kısa sürede ekmek 2, 3, 4 para eder hale gelir. Ekmek daha iyi olduğu için değil, paranın değeri düştüğü için. İspanya'nın kaderi buydu. Ekonomistler buna fiyat devrimi diyorlar. Çok az malın peşinde çok fazla gümüşün koşmasıyla tetiklenen ilk büyük küresel enflasyon dalgası. Ancak enflasyon herkesi eşit şekilde etkilemedi. Gümüşü ilk eline alan elitler, soylular, tüccarlar ve bankacılar fiyatlar ayarlanmadan önce kâr elde ettiler. Sabit maaşla yaşayan sıradan insanlar geride kaldı. İroni acımasızdı. İspanya ne kadar çok gümüş getirirse halkı o kadar fakirleşiyordu. Bir nimet olması gereken gümüş zehir haline geldi. Hatalar daha da derindi. İspanya üretken sektörlere yatırım yapmak yerine servetini ithalata harcadı. İtalyan tüccarlar, Hollandalı tacirler ve Alman zanaatkarlar Amerika'dan gelen gümüşle ödenen lüks malları İspanya'ya satarak zengin oldular. İmparatorluğun kendi endüstrileri köreldi. Hazine filosunun gelmesini beklemek varken neden fabrikalar veya ticaret ağları kurulsun ki? İspanya, rakipleri çalabildikleri, ele geçirebildikleri veya kazanabildikleri her kuruşu yeniden yatırırken üretici değil tüketiciye dönüştü. Ve tabii ki İspanyol hükümdarları savaş için muazzam miktarda para harcadılar. Habsburg hanedanı reformasyondan sonra kendini Katolikliğin savunucusu olarak görüyordu ve bu misyonun maliyeti astronomik boyutlardaydı.
Meksika ve Peru'dan gelen hazineler Osmanlı Türklerine karşı savaşları finanse etti, Hollanda isyanını bastırmak için orduları finanse etti ve İspanya'yı Fransız din savaşlarına bulaşık tuttu. Kraliyet, Avrupa'nın gördüğü en kanlı çatışmalardan biri olan ve Katolik ve Protestan devletlerin kıtada çatıştığı 30 yıl savaşlarına para akıttı. Protestan İngiltere'yi ezmek için gönderilen devasa bir filo olan 1588'deki meşhur İspanyol Armadası bile yeni dünyanın gümüşüyle besleniyordu. Ve bu armada başarısız olduğunda finansal şok yıkıcı oldu. Peki tüm altın ve gümüş nereye gitti? Savaş alanlarına, gemilere ve borca. Çünkü İspanya sadece gelen parayı harcamıyordu. Henüz gelmemiş hazineye karşı borçlanıyordu. Fuggerler ve daha sonra Cenevizli finansörler gibi Alman bankacı aileleri gelecekteki gümüş sevkiyatları ile teminat altına alınmış devasa kredilerle krallığa finansman sağladı. Teoride bu parlak bir fikirdi. Putin'in zekası gümüşün sonsuza kadar akmasını sağlayacaktı. Pratikte ise bu intihar gibiydi. Bir filo gecikirse, fırtınada batarsa veya denizde ele geçirilirse İspanya temerrüde düşerdi. Ve temerrüde düşmesi sadece 16. yüzyılda 4 kez tekrarlandı. 1557, 1575, 1596 ve 1567. Dünyanın en zengin imparatorluğu olup da her 20 yılda bir iflas ilan ettiğini düşünün. İspanya'nın gerçeği buydu. Ve bu kırılgan sisteme korsanlar girdi. Onlar sadece rastgele yağmacılar değildi. Onlar ekonomik savaşın silahlarıydı. İngiltere ve Hollanda hazine filolarını vurursanız sadece külçe altın çalmadığınızı anladı. İspanya'nın kredisini çökerttiniz. Kraliçe Elizabeth'in desteğiyle Francis Drake 1580'lerde dünyayı dolaşarak İspanyol kalyonlarını yağmaladı ve İngiltere'nin yıllık gelirinin yarısı değerinde hazineyle eve döndü. Hollandalı korsan Piet Hein, 1628'de Küba açıklarında İspanyol hazine filosunun tamamını ele geçirdi. 11 milyon gulden değerinde gümüş. Bu tek saldırı İspanya'nın finansmanını neredeyse yeniden çökertmişti. Her filo kaybı sadece denizde kötü bir gün değildi. Gerçek zamanlı bir devlet iflasıydı. İspanya yarının hazinesini ipotek altına aldı ve korsanlar veya fırtınalar onu ele geçirdiğinde Avrupa'daki alacaklılar ödemesiz kaldı. Bu arada İngiltere ve Hollanda çaldıkları gümüşü donanmalarına, bankalarına ve ticaret şirketlerine, yani gelecekteki imparatorluklarının temellerine yeniden yatırdı. İspanya'nın can damarı onun Akilles topuğu haline gelmişti.
İspanya'nın yöneticileri akın eden altınları alıp sürdürülebilir bir ekonomi kurabilirdi. Yerel endüstrilere yatırım yapabilir, yeniliği teşvik edebilir veya toplum genelinde serveti adil bir şekilde toplayan bir vergi sistemi kurabilirdi. Bunun yerine gümüşü sonsuz bir kaynak gibi gördüler ve kraliyet en tehlikeli tuzağa, borç bağımlılığına düştü. 1500'lerin ortasından itibaren İspanyol hükümdarları gelecekteki hazine sevkiyatları karşılığında büyük miktarda borç aldılar. Fuggerlar ve daha sonra Genoiler gibi Alman bankacılık hanedanları gelecekteki filoların bir kısmı karşılığında büyük krediler verdiler. Bu yüksek riskli bir finansal oyundu. Külçe altınlar Sevilla'ya ulaşacaktı. Borçlar geri ödenecekti. Döngü devam edecekti. Ancak ölümcül bir kusur vardı. Gümüş gelmezse İspanya temerrüde düşerdi ve temerrütler sık sık yaşanıyordu. İmparatorluk 1557'de iflasını ilan etti. Ardından 1575'te, sonra 1596 ve 1597'de. Yarım yüzyılda dört kez devlet iflası. Tarihteki herhangi bir krallıktan daha fazla hazineye sahip olan dünyanın en zengin imparatorluğunun alacaklılarına defalarca "ödeyemiyoruz" dediğini hayal edin. Bunun nedenlerinden biri savaştı. İspanya'nın Habsburg hükümdarları kendilerini sadece krallar olarak değil, Protestan reformundan sonra Katolik Ortodoksluğunun savunucuları olarak görüyorlardı. Bu misyon servetlere mal oldu. Amerikan Gümüş Bankası, Akdeniz'de Osmanlı İmparatorluğu'na karşı seferler, Hollanda isyanının acımasızca bastırılması ve Protestan İngiltere'ye karşı savaşlar düzenledi. Sadece 1588'deki İspanyol armadası milyonlarca ducata mal oldu, bu da bugünün milyarlarca dolarına eşdeğer. Ve başarısız olduğunda kayıp sadece askeri değildi. Bu finansal şok terapisiydi. Yine de savaşlar devam etti. 1618'den 1648'e kadar Avrupa'yı parçalayan 30 yıl savaşları İspanyol hazinesini korkunç bir hızla tüketti. Ve işte acımasız bir ironi. Para nadiren İspanya'da kaldı. Külçe altın İspanyolların elinden su gibi akıp gitti. İtalyan gemi yapımcıları, Flaman tüccarlar ve Alman bankacılar gümüşle ödeme aldılar ve rakip ekonomileri zenginleştirdiler. İspanya tüketti, diğerleri üretti. Sevilla'ya gelen her yeni filo yabancı alacaklıları daha da zenginleştirirken ithalat ve yabancı kredilere dayanarak İspanya'nın kendi endüstrilerini boşalttı. Kraliyet iç ekonomisini felce uğrattı ve kendini bağımlılığa mahkum etti. Sonra korsanlar geldi. Hazine filoları İspanya'nın can damarıydı. Ama aynı zamanda göze çarpan bir hedefti.
Bu konvoylar esasen imparatorluğun maaş çeklerini taşıyordu. Veracruz veya Havana'dan Sevilla'ya giden devasa gümüş sevkiyatları. Birini kaybetmek sadece bir rahatsızlık değil, bir felaketti. 1628'de Hollandalı korsan Piet Hein, Küba açıklarında 11 milyon gulden değerinde bir hazine filosunu ele geçirdi. Bu tek saldırı İspanya'nın kredisini mahvetti ve kredilerini geri ödeme kabiliyetine olan güveni çökertti. Kraliçe Elizabeth'in bizzat verdiği lisansla Francis Drake, John Hawkins ve diğer İngiliz korsanlar, korsanlığı devlet politikası haline getirdi. İngiliz veya Hollandalı korsanlar tarafından ele geçirilen her kalyon sadece yağma değildi. Bu ekonomik bir savaştı. İngiltere ve Hollanda gümüşü donanmalara, bankalara ve ticaret şirketlerine yeniden yatırdı. İspanya'nın can damarı emiliyor ve rakiplerinin imparatorluklarının temellerine dönüştürülüyordu. Hazine filolarına olan bu bağımlılık İspanya'yı benzersiz bir şekilde kırılgan hale getirdi. İngiltere ve Hollanda Cumhuriyeti gibi diğer güçler servetlerini ticaret ağlarına, tarıma ve sonunda sanayiye çeşitlendirdiler. İspanya ise her şeyi külçe altına yatırdı. Bir filo geldiğinde borçlar ödeniyor ve sistem zorlukla ayakta kalıyordu. Bir filo kaybedildiğinde kraliyet kriz, temerrüt veya başka bir çaresiz krediye sürüklendi. Korsanlar sadece altın çalmadılar. İspanya İmparatorluğu'nun temellerinden tuğlaları söktüler. 1600'lerin başında İspanya haritalarda hala güçlü görünüyordu. İmparatorluğu okyanuslara yayılmıştı. Kralları lüks saraylarda oturuyordu. Katedralleri Amerika kıtasından gelen hazinelerle doluydu. Ancak imparatorluk finansal olarak boşalmıştı. Enflasyon iç refahı aşındırmıştı. Borçlar yabancı bankacıların krallığını zincirlemişti. Korsanlık ise İspanya'nın en büyük varlığını en büyük zayıflığına dönüştürmüştü. Sıradan İspanyollar için zenginlik bir illüzyondan ibaretti. Fiyatlar yükseldi, ücretler durgunlaştı ve hiç bitmeyecek gibi görünen savaşların masraflarını karşılamak için vergiler arttı. Dünyanın en zengin imparatorluğu kendini yiyip bitiriyordu. İspanya kendi hazinesinin ağırlığı altında sendelerken diğer güçler sessizce onun hatalarını inceliyordu. İngilizler, Hollandalılar ve daha sonra Fransızlar sadece altın ve gümüşün bir imparatorluk oluşturmadığını gördüler. İspanya'nın sistemi madencilik, vergiler ve hazine filolarına dayanıyordu. Amerika kıtasındaki koloniler zenginliği ana ülkeye aktarmak için vardı, gelişen ekonomiler haline gelmek için değil. Bu üretim değil, yağma modeliydi. Buna karşılık İngiltere, Sürdürülebilir ekonomik değer yaratan koloniler geliştirdi. Kuzey Amerika altın veya gümüş açısından zengin değildi. Ancak tütün, şeker, kereste ve daha sonra pamuk gibi endüstri ve ticareti besleyen kaynaklar üretiyordu. İngiltere, hazine filoları yerine Doğu Hindistan şirketi gibi imtiyazlı şirketler kurdu ve Londra'da bankacılık kurumları geliştirdi. Hollandalı tüccarlar Amsterdam borsasını kurdular ve donanmalarını küresel ticaretin bir silahı haline getirdiler. Bu rakipler hazinenin gelmesini beklemediler. Onu sürekli olarak üretecek sistemler kurdular. Korsanlık veya ticaret yoluyla İspanyol gümüşünü ele geçirdiklerinde onu yeniden yatırarak güçlerini artırdılar, İspanya ise zayıfladı. İşte bu çok önemli bir fark. İspanya zenginliği hazineyle ölçüyordu. İngiltere ve Hollanda ise zenginliği sistemlerle ölçüyordu. Biri sınırlı, diğeri ise kendini yenileyen bir sistemdi. Ve tarih hangisinin daha uzun ömürlü olduğunu gösterdi. 600'lü yılların ortalarında İspanya'nın düşüşü belirgin hale geldi. Bir zamanlar güçlü olan armada artık eski halinden eser yoktu. Enflasyon ve tekrarlanan iflaslar krallığa olan güveni aşındırdı. 30 yıl savaşları hazinesini tüketti. Hollanda Cumhuriyeti bağımsızlığını kazandı ve bir ticaret imparatorluğu kurdu. İngiltere'nin donanması güçlendi, bankacılık sistemi daha sofistike hale geldi. İspanya'nın hala toprakları vardı, ancak bunları savunmak veya geliştirmek için finansal gücü yoktu. 1500'lü yıllarda Avrupa'yı dehşete düşüren imparatorluk, 1700'lü yıllarda solmakta olan bir dev haline gelmişti. Yine de İspanya'nın düşüşünün hikayesi sadece krallar, gümüş veya korsanlarla ilgili değildir. Bu hikaye zenginlik yanılsamasıyla ilgilidir. Madenlerden, kredilerden veya modern matbaalardan gelen para akışı başladığında cazibe her zaman aynıdır. Parayı harcamak, borç almak, savaşlarda veya lüks harcamalarda yakmak. Ancak disiplin olmadan, gerçek üretkenliğe yatırım yapılmadan para toplumun temellerini aşındırır. İspanya'nın köylüleri bunu ilk elden biliyordu. Sevilla'ya gümüşün akın akın geldiğini gördüler, ancak ekmek fiyatlarının ulaşamayacakları kadar yükseldiğini gördüler. Bugün tasarruf sahipleri, hükümetler ekonominin güçlü olduğunu onlara temin etse de enflasyonun maaşlarını ve satın alma güçlerini erittiğini görüyorlar.
Mekanizmalar farklı olabilir ancak acı tanıdık geliyor. 1600'lü yılların korsan saldırıları da modern bir yankı taşıyor. İspanya'nın hazine filoları serveti tek bir devasa sevkiyatta topladıkları için savunmasızdı. Günümüz ekonomileri de serveti kırılgan finansal sistemlerde, batamayacak kadar büyük bankalarda veya çok ince bir güven dengesi üzerinde duran borç piyasalarında topluyor. Bir gemi batar veya bir banka çöker, şok dalgalar halinde yayılır, temerrüt ve kriz tehdidi ortaya çıkar. İspanya'nın 1628'de Pietine'ye karşı verdiği kayıplar, günümüzün finansal çöküşünden çok da farklı değildi. Tek bir olay tüm sistemin kırılganlığını ortaya çıkardı. Ders acı ama açık. Hazine zenginlik değildir. Gümüş güvenlik değildir. Gerçek zenginlik, zaman içinde değer üreten sistemlerden, üretkenliğe yapılan yatırımlardan, kalıcı kurumlardan gelir. İspanya, dünyanın yarısına ve sonsuz gümüşe sahip olmanın sonsuza kadar güç anlamına geldiğini düşündüğü için iflas etti. Gerçekte ise bu, kırılganlık anlamına geliyordu. Rakipleri daha derin oyunu anladılar ve geleceği miras aldılar. Tarih tekerrür etmez, ancak ritmini görmezden gelmek zordur. Dünyanın en zengin imparatorluğu, hazineyi zenginlikle karıştırdığı için çöktü. Ve aynı hatayı yapan, ekonomisini parayla doldururken temellerini boşaltan her toplum aynı yolu izliyor. Soru, tarihin tekerrür edip etmeyeceği değil, uyarıyı zamanında fark edip etmeyeceğimizdir. Bu size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa abone olun. Cevaplar tarihte yatıyor.